Bir de çıkan mallar imha edildi. Burada bir tane numunesi var. Bak veriyorum ama bir an önce geri getireceksin, tamam mı? Tutuklanırım bak yoksa ha.
İhsan saçmalama, ne yapacağım bununla? Peki benim arabanın bagajından çıkan paraların seri numaralarından herhangi bir şey çıktı mı? Yani...
Ha. Mali şubeyle karşılaştırırsınız. Tamam.
Güzel. Güzel. Ben bu oğlanın doğum gününü ne yapacağım ya? Yani yemin ederim her gün bir sınav ve yani son zamanlardır hep kalıyorum.
Babalıkta kalma olur mu oğlum? Üç dört gün üzülür, ondan sonra barışırsınız.
Ne demek üzülür ya? Ben bu çocuğu üzülsün diye mi yaptım? Yani adama sormazlar mı? Yani madem üzüyorsun çocuğu o zaman neden yaptın diye sormazlar mı?
Bana bak, eve gitmek yok ha, tamam.
Hiçbir sesini duyayım dedim.
Bir haber mi var?
Yok. Sıkıştım kaldım. Hayatta hiç ne karar verirsen ver yanlış çıkacağını düşündüğün oldu mu?
Her zaman. Hayat zaten böyle bir şey. Hata yapa yapa öğreniyoruz.
Ben artık sıkıldım hata yapmaktan. Doğru kararlar vermek istiyorum.
Yağmur ne demek bu? Sen neyin kararını vermek istiyorsun?
Ama neyse boş ver tamam. Sen bir haber çıkarsa ara beni tamam mı?
Efendim abi.
Beni şu yukarı kadar atsana.
Patron kızıyor abi.
Yerim lan patronunu. Devam et.
Abi.
Aa, aklımı aldın. Gel.
Ne zaman gelsem burası da kapalı ha.
Abim iyi mi?
Sinir bozacak kadar.
Kapıda ekip bekliyor.
Gördük.
Selam verseydin.
Yok canım, çıkışta uğrar bir G B T'me baktırırım ben.
Abim nerede?
Sağda solda koşturuyor.
Nasıl, gelmiyor mu?
Yok.
İyi mi peki?
Manavla elma organik mi diye kavga edecek kadar iyi.
Sen niye geldin peki?
Değil mi?
Ondan demedik.
Siz abi kardeş insan sevmiyorsunuz.
Beni dükkanıma kilitleyen birine göre fazla mı sevgi bekliyorsun acaba?
Sen de haklısın. Belki bana yardımın dokunabilir.
Ne hakkında?
Gel. Şu internet kafeyi tanıyor musun?
Evet, arkadaşımız.
Bak pencerede arkası dönük üç bilgisayar var. İkinci sırada olan bilgisayar. Onun hard diskini kapıp bana getirebilir misin?
Neden?
Bu çocuklar sabaha kadar kulaklıkla adam vurmaca falan oynuyorlar. Kameraları da açıktır doğal olarak. Oradan bir şey bulabilirim.
Tam olarak ne arıyoruz?
Uzun hikaye.
Aman anlatma sakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.